Place in your bets.
SlotAdam kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, altı K'lık bir bakiyemiz var. Ee, en son yirmi dört, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi dokuz, altmış. Bakalım bu bakiyeyi on beş yirmi K arasına çıkartabileceğiz mi? dokuz attı.
Winning number is low
Bakalım biz ne oynayacağız?
and odd as well. Third column and first dozen. Winning number is nine red. My compliments to all winners.
İçimden bir ses.
Enjoy your victory.
yirmi iki ve dört diyor.
Highest five of six last spins. Place the new bets, please.
Komşu sayısını dört diyelim. dört, yirmi iki. Buradan dörde biraz daha alasım geldi. yirmi iki, dört. yirmi bire de biraz girebilirdik aslında. Haydi bakalım. Haydi bakalım. yirmi iki, dört. Üzmezsin sen bizi. iki. Olur, olur, olur. Gayet.
Winning number is high number,
Gayet tatlı olur. Biraz daha bu tarafa gelseydi daha iyi olurdu bu arada.
low as well. First dozen, second column.
Güzel başlangıç.
It's still black. My compliments to all the winners.
on bir, yirmi iki,
Bets open for you. Still place the new bets, please.
on sekiz çarpı iki, on bir, yirmi iki, on sekiz.
I wish you good luck.
Buradan tier'e biraz daha abanacağım. Zaten kapattık o tarafı. Tier'e hatta ah beşe kadar çekseydim keşke.
No more bets.
Haydi bakalım. on bir, yirmi iki, on sekiz. on sekiz ve yirmi iki ben buradayım diyor. Yapma, yirmi bir attı. Uyumadı.
Winning number is twelve number, odd,
Uyumadı. Yani şu dibine çarpması bu tarafa doğru gelseydi iyi olacaktı.
high as well. Third column, second dozen.
İçimden bir ses yirmi üç gelecek diyor ama
Winning number is twenty-one red. Congratulations to all the winners. Bets open for you.
ben yirmi üçü bir çiçek yapayım ya.
Still highest four of six last spins. Based In your bets, please. I wish you good luck.
yirmi üç çiçeği açtık. Buradan da oynadık. Buradan da oynadık. yirmi üç ya, bilmiyorum.
Bets open.
Bu arada oradan da yirmi üç yazdılar. Hadi bakalım, inşallah hep beraber kazanırız. Hadi yirmi üç. beş. Ah ah, biraz daha gerisek.
Winning number is love
Güzel. Güzel güzel güzel.
and odd,
Biraz daha, biraz daha kendini çekebilseydi.
second column,
Çok tatlı olurdu.
and first dozen. The winning number is five red. My compliments to all the winners.
sıfır, üç, yirmi altı, otuz tarafını alacağım bir de.
Bets open, please. Please place in your bets.
Buraya aldım. Wozen'a bastım. otuzu direkt bocaladım. Şöyle dört K'ya kadar indirdik.
Bets over.
<laughs> otuz olur. otuz çok güzel olur bu arada. yirmi altı olur, üç olur. Güzel olur yani. Haydi. on dokuz olur, olur, olur. Güzel olur. on dokuz da olur.
Each number is high number,
Şöyle bir göz ucuyla bir baktım da.
odd as well.
otuz ikiye de gelse aynıymış.
First,
Biraz daha bu tarafa gelmesi lazımmış. yirmi altı üç sıfır tarafı.
second, dozen.
Gayet güzel oldu.
Winning number is nineteen red. Congratulations to all the winners. Bets open.
İçimden bir ses diyor ki yirmi dördü yağla yıka.
You're more than welcome to place
Şuradan yirmi dördü asıl. on dokuzdan sonra bir de dokuzu asıl. Biraz fazla kaçırdık ama bu elde gelirse çok güzel olur.
twenty-nine red.
yirmi tam böyle arada kaldığı için yirmide çok efsane deli bir rakam var. yirmi ve birde. yirmi bir de olur. At hadi. At hadi. Çok kötü attı. otuz iki. Hmm, hiç beğenmedim.
Winning number is from the first section.
Hiç beğenmedim. No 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 no.
Even, high as well.
otuz iki.
Second column, third dozen.
on üç olur.
Winning number is thirty red.
dört olur.
Congratulations to all the winners.
Bu arada bunlar tamamıyla hissiyat arkadaşlar.
Bets open.
Onu da söyleyeyim size.
That was five of six last spins, so place in your bets, please.
Şuradan şöyle biraz büyütelim.
I wish you all the best.
Şuradan küçültelim. dört. on üç. on üç. Hop, bir tık geri aldım. on üç, dört ya.
Time is up.
on üç, dört. Çok güzel olur.
Ya yapma bunu.
Winning number is
Of be abicim.
an odd,
Bir kafa, her şeye kafa, von, her şeye von.
column,
Olsun.
and the same dozen.
Onlar da bizim kardeşimiz.
Winning number is one red. Congratulations to all the winners.
yirmi ikiye neden bastım bilmiyorum. Elim gitti direkt.
The best five of six last spins. So place the new bets, please.
otuz üç. Hadi bakalım. yirmi, yirmi iki, otuz üç diye düşündüm ama inşallah üzülmem.
But over.
yirmi, yirmi iki, otuz üç. Hadi bakalım koçum. Hadi aslan parçası. yirmi iki, on dört olur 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 on dört olur.
Winning number is gold number,
Uf. Uf.
even, low as well.
Ulan dokuza girecek diye üzüldüm. otuz birde de varız. on dört olur. yirmi daha iyi olurdu.
Column, and the same dozen.
Olsun. Güzel.
Winning number is fourteen red. Congratulations to all the winners.
Ben
The best four of six last spins.
on dört on beş arkası yapabilir. Yani hissiyat öyle. Bu el çok fazla girmeyeceğim. on beşin etrafını biraz kapatacağım. Biraz sağını, biraz solunu, biraz da buradan. on beş tarafı ya.
It's over.
Bakalım. on dört on beş. on üç de yapabilir bu arada. Ha bu, bu arada benim hissiyatım böyle, e, taktik falan değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Lan çarpmasa bu tarafa gelecek.
Winning number is high number,
İbiş. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri yapıyoruz yemin ediyorum.
odd as well, second column,
yirmi dokuzda mı kaldı o?
and third dozen.
Ben on beşe tekrardan abanacağım.
Winning number is twenty-nine red. My compliments to all the winners.
Ama bu sefer bir de üçü alacağım.
The best five of six last spins based on your bets, please.
Şöyle üç tarafı, bu taraf. İyi bir Wozen girelim ya. İçimden bir ses Wozen atacak diyor. Allah içimden bir ses Wozen atacak diyor. Wozen zaten atarsa otuz iki yirmi altı on dokuz yirmi bir üç sıfır. Kafam mı güzel güzel kardeşim? Buradaki para ne? Allah seni ne yapmaya? Yeterli paranız yok dedi ya. Ulan var. Bug'ına soki-, sokayım seni. Neyse Allah'tan gelmedi ha.
Winning number is low number, odd,
Allah'tan gelmedi ha. Vallahi çok pis. Ben direkt videoda olduğum için bunu, bunu direkt şutlardım yani.
third column,
Tövbe bismillah ya.
and the same dozen. So it's twenty-seven red. My compliments to all the winners.
sıfır iki.
Bets open for you. Place any bets, please. Good luck to you.
Şöyle altı K'ya kadar çekeceğim. sıfır. Neyse bastık artık.
Betting time is up.
Ha bak şimdi demedi. Ya sizenin ben oyun kere te. Neyse sövmeyeceğim. sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki. Hadi bakalım. Yürü yürü. iki be.
Winner number is hot number.
iki be.
Even.
Üf. Yemin ediyorum var ya. Top ta buralarda düşünce tırstım ya.
Second round. First dozen.
on sekiz K güzel.
So winner number is two black. Congratulations to all the winners.
yirmi altı, yirmi dokuz, bir de bunların arasına şöyle şunu basacağım.
Bets open. Place any bets, please. I wish you good luck.
yirmi altı. on beş K'nın altına düşmeyeceğim bu arada. yirmi dokuz, bir de şöyle basayım. Yeterli. Haydi. Haydi. yirmi altı, yirmi dokuz. Hadi. Hadi koçum, hadi aslanım. At bunu da basıp gidelim biz. Eh, otuz dört.
Winner number is high number.
otuz dört. Yapacak bir şey yok. Küsuratı da
Even as well.
şöyle üçlü komşudan alacağım.
Thirty column. Third dozen. So winner number is thirty-four eight.
otuz altı, otuz üç, otuz üç,
Congratulations to all the winners. Dealer's chance.
Hello, my name is Alena and I am your dealer for this half an hour.
otuz altı. Hadi bakalım. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. otuz üç, otuz altı küsuratı bastık bakalım.
Back to you, ladies and gentlemen. Thank you. Your betting time is over.
Ağlatmam beni, güldürün beni. Haydi. Son elimiz olsun ne olursa olsun. Ah, ah.
So there is a number, ladies and gentlemen.
Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlı günler olsun. İyi bayramlarınız olsun. Görüşmek üzere.